Şahitlendim ama yani daha doğrusu şampiyonluk payın oldu. Bu yıl çok başarılı bir sezon geçirdin.
Bravo Barış! Valla şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Tabii ki 3-4 maç oynamak isterdim ama olmadı, kısmet değilmiş. Nazar değdi herhalde bu performanslardan sonra.
Evet.
Kısmet, yeni sezonda Bal Ligi'nde inşallah devam edeceğiz oynayabiliriz.
Şu anda nasıl gidiyor tedavi?
İyi Allah'a şükür.
Evet. İyi bir sezon geçirdiniz.
Şöyle. Tabii. Hak ettik, sağ olun.
Tebrik ediyorum ben.
Evet, hazır hocam.
Sevgili Hasan, çok zor bir sezon ve çok başarılı bir sezon. Yıllar sonra Etispor'a galibiyet, şampiyonluk geldi. Biz özlemiştik bunu.
Evet.
Senin duygularını öğrenelim. Sen de çok yoruldun bu sezon.
Futbolcuyken yakaladığımız şeyler, başarılar şimdi 10 yıldır yaklaşık Etispor'dayım. Böyle bir başarı geldi. Bize bu başarılı emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ve ayrıca bütün topçularımı gönülden hepsini kutluyorum.
Bu güzel bir tören konuşması oldu. Ben seni biraz rahatlatayım.
Evet. Evet.
Bu başarının sırrı neydi bu sezon?
Başarının sırrı ilk defa bu yıl hep beraber kenetlendik yani. Yönetici,
Olcu.
başkanımız sağ olsun bizden hep çok ilgili. O kadar fabrika işine rağmen bize biraz daha fazla mesai harcadı. Ve yönetimle uğraşınca
Başarı.
başarı geliyor. Tabii çok sağ olun.
Yürekten kutluyorum. Başarının devam dilerim. İbrahim yine ölü topçu derler ya.
Aynen.
Yine bir asist, bir gol var. Duygularını almak istiyorum. Şampiyonluk da geldi.
Vallahi rahat çıktık maça. Zorlandık biraz ama sonuçta biz tüm sezonun özeti gibiydi yani.
Evet.
Bireysel yetenekli oyuncularımızla işi götürdük yani hocam.
Seni sevenler soruyor. Tamam mı, devam mı?
Devam hocam.
Sonuna kadar başarılar diliyorum.
Yani teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Evet, hazırım hocam. Buyurun.
Öncelikle kutluyorum. Çok anlamlı Bandırma'ya bir şampiyonluk hediye ettiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bu güzel günde duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Çok sağ olun. Vallahi çok mutluyuz. Kelimelerle anlatmak çok zor. Koca sezonun emeği var. Futbolcu kardeşlerimin teri var. Çok sağ olsunlar. Bizi utandırmadılar. Bize ve Bandırmamıza böyle güzel bir mutluluk yaşattılar. Bugün de bunu bayram havasında kutladık. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Tabii üst lig daha yüksek seviyesi olan bir lig. Bundan sonra sizlerin de daha çok desteğine ihtiyacımız var. Bizim hedeflerimiz bitmeyecek. Çünkü hedefsiz olmaz. Kesinlikle Etispor asansör bir takım olmayacak Bal Ligi'nde. İnşallah orada da çok çok başarılara imza atacağız. Bunun için de şu mutluluğu yaşadıktan sonra hemen planlamaya başlayacağız. İnşallah Bandırmamıza yine böyle güzel günler yaşatacağız.
Yürekten kutluyorum sizleri.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Başarılarınız devam.
Size de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hocam hazırız, buyurun.
Evet. Sevgili Sezai, bu takımın başarısında sizin Yer aldı. Bütün maçlara gittim. Kaçırdığın maç oldu mu?
Yok, kaçırmadım.
Heyecanlandığın maç oldu bu sezon en çok.
Vallahi Barbaros maçında çok heyecanlandım.
Neydi o maçın özelliği?
O maçı zaten almasaydık şampiyonlukta büyük bir kopma olacaktı. Yani o maçı aldık, ben dedim şampiyon olduk herhalde bundan sonra.
Evet.
Barbaros maçı benim için çok önemli maçtı yani.
Bu başarının sırrı ne?
Bu başarının sırrı yani fedakarlık diyeyim, özveri ve disiplin. Bir başkanımız var sağ olsun. İşletme müdürümüz, üyelerimizin katkıları, hepsinin katkısı oldu ama başkanın katkısı apayrı. Bize hep şampiyon olacağız, hep şampiyon olacağız ve şampiyon olduk.
Size inanç taşıdı.
Aynen, aynen inanç taşıdı bize ve destek oldu, devam ettik. Biz de yön verdik her şeye. Çocukların da inancı, hırsı, kuvveti, disiplini bu başarıyı getirdi.
Son olarak seneye nasıl bir spor izleyeceğiz? Bal Ligi'ndeyiz.
Vallahi başkanımız aynen erken soru ama hedefimiz 3.
Erken bir soru mu?
lig yani. Başkanın demesi. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
İnşallah öyle bir şey sağlarlarsa bize, derseler devam edin böyle böyle bu konumda 3. ligi düşünüyoruz yani.
Transfere gerek var mı?
4-5 tane adam alma şart şu takıma.
Şart diyorsun.
Aynen. Bir kaleye, bir geriye, bir ortaya, bir ileriye.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Sen hadi bakalım.
Her şey için teşekkürler.
İnşallah dileklerin değişir. Sevgili Uğur, mütevazi futbolunda zaman zaman çok çok faydalı işler yaptın. Sessiz sedasız, zor gollerin adamı oldun.
Evet.
Bazen kendini unuttun, bazen de tek başına maçı getirdin. Sezonu bana özetler misin?
Ya sezonda bu sezon biz hepimiz takım olarak iyi arkadaşlıkla inandık yani bu şampiyonluğa. Sağ olsunlar herkes elinden geleni yaptı bütün takım arkadaşlar. Zaman zaman ben çıktım, zaman zaman Furkan, İbo abi hepimiz bir şeyler yapmaya çalıştık. Mütevazi kadromuzda siz de biliyorsunuz ki şampiyonluğumuz için çok mutluyuz. Ve bugün de galibiyetle veda ettiğimiz için çok mutlu olduk açıkçası izleyenlere.
Yürekten kutluyorum seni. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.